Benim kocam tam bir hayvan. Yapmışım yanlış seçim. Maç izler hemen uyur. Horlar, osurur eşim. Bin O şerefsizdir, o kibirliyetsizdir. Pavyona gider de gelmez evine. Kirayı vermiş ev sahibini. Getirmiş yatırmış kan yan, yan Kahır sensin bana geliyor cinnet. Martılar sıçıversin o şaşkın izine. Martılar sıçıversin o şaşkın versin o şaşkan yüzüne. Vıy <laughs> bela, kara bela.